Bu ne? Bura nere? Örümcek cinsi. Postea familyasına. Familyası. Asylum mı? <laughs> Ne alaka? Oyna ama çözemezsen sıkar. Yok, oynamam. Willow Street. Willow Street değişmiş gibi göründü gözüme. Ben nereye gittim az önce? Ridgeview Court'a gittim. Tanglewood Drive. Tipini değiştirmişler. Yükleme ekranında da yazıyor. Hey, dikkat etmedim. Ha, bu şey, bunlar herkesin bir rengi var ve vote yapıyorlar. Hangisini istersek onu seçebiliyoruz, öyle mi? Herkes tıklayabiliyor buraya. Oha, çok iyiymiş. Tamam, bir de Tanglewood'a bakalım o zaman. Intermate. Bakayım. Başlangıç eşyalarıyla hayatta kalma vardı değil mi bir kere? Onu yapalım o zaman. O zaman fotoğraf makinesi... Ay, yapmış olmam lazım o zaman benim onu. Bakayım. Şuradaydı değil mi? Yapmışım. Bir tane hayalet şeyi bul diyor. 3 tane kontrat yap diyor ve biriyle daha oyna diyor. Bu ne? Bunlar çoklu görev. Bir de kardeşimi döveceğim. Kolay gelsin. O zaman şey yapayım. Şuradan ben bir şeyler ekleyeyim. Para kazanmışımdır ben. Bunu add. Eklemiyor muyum? Ekle, add. Şey alayım. Bir tane smudge alayım. Aa, iki tane bundanım varmış. Ha, buradan. Hiç anlamıyorum. Smudge stick. Shop'a girsene. Girdim. Bunlar satın almalı. Bunlar loadout. Bu ne? Add. Bakayım. Sanity pills. Tamam, önce buradan alacağım. Bu envanter. Evet, bu envanter zaten. Sonra bundan. Hayır. Yanlışlıkla aldım. Bundan alacaktım. Bir tane de crucifix alalım. Paramız bitti. Bu.
Bundan da. Hello, hoş geldin kardeşim. Oldu mu? Aynen oldu. Evet, tamam yaptım. Satamıyoruz mu? Yarı fiyatına satılıyor. Aldığının yarı fiyatına satılıyor. Bakalım Tanglewood. Ne haber kardeşim?
All right, we're here. Take a look at the equipment and prepare before starting the investigation.
Hadi bismillah.
Whoever was here with a cursed object.
İyi ben de iyi.
But be careful.
Ya ananın nikahı ama yani ben smudge stick almışım, bana motion sensör diyorsun. Neyse en azından smudge stick görevi de var. Fuck you. Neymiş? Yalnız olanlara cevap veriyormuş. Peki bu benim umurumda mı? Bu benim umurum mu? Bence ışığı yakarak yaşayabiliriz. Mor ışıkla da hayatta kalabileceğime inanıyorum. Selamın aleyküm. Evet, yanlış almışım. Tek oynuyorum, evet. Yanlış almışım arkadaşlar. Beyaz ışık şey alacaktım ben. Fener alacaktım. Bunlardan bir şey çıkma ihtimali var mı? Ben şeye bakacaktım. Bak yine unuttum ha. Şalter nerede diye. Şalter 1 numara. En büyük. Cehennemden çıkan çılgın Türk. Aa, onu da seçemiyorum artık. Değiştirmişler. Ha ben ağzına sıçayım senin. Ne ağzına sıçayım dedim. Ne var? Bu bir istek belirten bir şey. Bir istek belirttim. Nerede bu elektrik? Oy. Bir anda Rus aksanına bürünüyorum ya bir de korkudan. Ha. Ulan cezası. Ne oluyor yukarıda peki? Anladım abi. Peki içeride misin?
He? İçeride misin? Aha içerideyim. Aha dışarıdayım. Benim eşya bulmam lazım abi. Bir saniye bekleyebilir misin sen bir burada? Böyle bir şeyler, kitaplar, mitaplar bir şeyler bulmam lazım. Senin bir kemiğin varmış, babayın kemiği. Onu bulmam lazım. Ver babayın kemiğine. Şunu bir koyayım. Ha bunu da koyayım. Demon bu. Nereden bildin? Salladın götünden. Oo, kasa yapmışlar. Önceden yoktu bu kasa he. Bu odada yürümemek için değil mi? Bu odada yürünmüyor. Yaşamamak için bu oda. Bakayım. Dolu. Hiç de bir şey yokmuş. Niye kapattın? Hayret bir şey. Kaynak arkam. Işığı kapattı. Yapma. Işığı kapatanın annesi kötü kadındır. Kötü işler yapıyordur, tamam mı? Ben söyleyeceğimi söyledim. Yap hadi artık yapacaksan. Daha da yap yapacaksan yani. Bunu da ataydım şöyle. Demon bu. Ya uydurma bir tarafından. Eminim şimdi. <laughs> Nereden biliyorsun? Annesi çok kutsal falan mı? Şundan alayım. Sonra bundan da alayım. Bundan da alayım. Şimdi gideyim bunları yerleştireyim. Yalnız var ya bir kuru fasulye yemişim akşam. Ağzım üşüyor. Ağzım üşüyor. Nerede üşüyor? Ağzım nerede üşüdü? Burada mı? Nerede üşüdü ağzım? Göremiyorum. Ağzım üşüyor işte. Ağzımdan duman çıkıyor işte.
Ben buraya koyayım bunu. Şuraya. Aha burada üşüyor işte ağzım. Sonra bir de arkadaşlar insanın ağzı üşür. Oo, burada üşüyor ağzım burada. Bak burada her yerde. Onu al. Koy böyle güzelce. Başka ne var elimde? Bok. Hiçbir şey yok. Işığı kapatmak lazım. Şimdi kapat. Bunu da kapat. Çık. Söyle ona üşümesin. Bunu al geri gönder. Pırr, kardeşim helikopter. Pat pat. Yapmayın onu. Bakayım şimdi. Üf, ne güzel koymuşum be, açıya bak. He. Şimdi şöyle yapalım. Siz buradan bakın, tamam mı, şu kenardan. Ben buradan şey seçeyim. Freezing temperature. Başka bir şey yok değil mi? Görmedim. Görmedik zaten, tamam. Giden bir de defter koyan ben içeri. Tam sapı <laughs> kamerası. Oğlum Zeki Demirkubuz açısı bu. Sen ne bileceksin? Ne yapıyorsun deli? Gördünüz mü yaptığını? EMF 2. Aha. Aha. Aa, yakaladım seni. Aa, yakaladım seni. Aa, seni yakaladım. Aa, seni pok yiyen uşağı. Are you here? Where are you? Are you friendly? Are you a child? Are you an old? How old are you? Are you here? Where are you? Kaç. Evdeki eşyalar kaybolursa bizden değil. Ali Kola. Çok hızlı, seri. Evinizde hayalet mi var? Rahatsız mı oluyorsunuz? İki kop abisi hayaletten kurtulabilirsiniz. Sor bakayım, kola olabilir. Bence değil. Yok, ikisi de değil. Bu bakın şimdi şöyle yaptım mıydı? Evidence dedim. Bir de barnak izi verdi. E bu ne lan, dünün aynısı. Bu elektriği kapattı bir kere. Bence o yüzden jin olamaz.
Bakayım bir daha. EMF 5 verebilir. Deftere yazabilir. Konuşabilir. Orb verebilir. Dots yok. Yine yok. Fuck you. Hey, what are you? Demon bu. Bence bir smudge stick çakalım ona. <gasps> Çakmak? Ama ben koydum çakmak. Peki. Bununla yaparız. Bence yapabilir diye hepsini işaretleyelim. Öyle olmuyor. Öyle türünü bulamayız. Bak elimde haç var. Bir sakatlık çıkabilir. Are you here? Where are you? Are you old? Are you child? How old are you? What do you want? Are you here? Where are you? Are you friendly? Are you child? Are you an old? You son of a bitch! Fuck you! Bir şey olmadı. Üstüme yürüdü, gördünüz mü? Anasını sövme bir daha. Kapı niye kapanmadı? Saldırmadı çünkü. Sadece şey yaptı. Evidence yaptı işte. Küfür ettim diye bir yokladı böyle bir yaptı. Bunu biliyoruz ama bunu var zaten. Elimde hac var. Şöyle yere koyayım hacı. Yazmamış. Are you here?
How old are you? Where are you? Are you friendly? Are you child? Are you young? Your mom with me. Okay dedi, kapıyı kapattı. Are you here? Come on, talk to me. What happened to you? I don't wanna hurt you. Come on, you can talk to me. What happened? Who did hurt you? Fuck you. Arkamdan bir şey attı, gördünüz mü? Arkamdan bir şey attı. Ben aslında yoğum. Çarpıldık. <laughs> Fesih dedi bana. Fesih. Fesih ne demek bilmiyorum. Daha önce hiç duymadım. Benim aşağı inmem lazım. Aşağı inip Fesih. Bilmiyorum fesih mi onun dilinde. Bayağı korkuyorum şu an. Fuck you. En fazla ölersin. Hapşurdu mu? Olabilir. Dur bakayım bir akıl sağlığıma ben.
Ha, şu an evdeki %50'yim ya. Sıkıntı yok. Hayaletin bir şeysine bir şey olmuşum. Çakmağım yok. Yanan bir mum olsaydı yakardım bunu ama maalesef. Ama içebilirim. Attım 2 tane. Oh. Tamam. Neymiş? Evet, UV ışıklar bıraktı. Şöyle bir tane daha fotoğraf makinesi alalım. Bence biz evin içinde biraz daha gezerken Xanax mı içiyor? Evet. Xanax içiyor. Şu ışığı alayım. Yanlışlıkla yaptım onu ya. Bir şey arıyorum. Işığı yine mi kapattın? Allah cezası. Kemik memik bir şey. Şunu çekeyim. Korkunç bir şey olabilir bu. Bak EMF 2 tamam mı? Kesinlikle 5'e çıkmıyor. Deftere bakayım bir daha. Yazmıyor. Tamam. Yok hocam. Kesin bilgi. Bunu atabilir miyim artık? Öbürsünü alayım. Yok. Kesin bilgi. Bak 2 yanıyor. Her yere elliyor, elliyor ve 2 yanıyor. Dur. Ne elledin yine? Bakayım. Parmak izi, dondurucu soğukluk. Ve EMF kesinlikle olmuyor dediğimiz noktada. Deftere yazması, orb göstermesi ya da spirit box lazım. Kamerayı alsak yine elimize geçsek. Şunu alayım, az daha ileri atayım şöyle. Buraya. Aldım. Şunu atayım dur. Alıp atayım, bu olmuyor zaten. Fenerimi alayım geri. Kumanda. Ananı satayım. Aa! Demon hocam bu. Demon çoktan alırdı kellemi bu arada.
Aha. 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 Gördüm onu. Ama bu sefer yemem. Bak. Gideceğim. Yine orb gördüm orada. Bak. Bak. Ama bu sefer yemem. Hunt olması için bir de konuşması gerekiyor değil mi? Gidip konuşmadığından emin olacağım. Bakayım. Aklımı yemiş benim. Bir Xanax daha çaktım. Nedir hocam? Işıkları söndürdün mü? Spirit Box nerede? Koşarken atmışımdır en fazla. Nereye attım? Where is the Spirit Box? Allah Allah. Dur aşağı inip ışığı bir daha yakayım da. Aydınlıkta arayalım. Aa, burada şey varmış. Aa. Buradan mı geliyor acaba bu? Yo. Ağzım yukarıda üşüyor. Demek ki bu yukarıda. Burada yani kesin bilgi. Şurada. Aha.
Are you here? Where are you? Are you friendly? Are you child? Are you old? Are you here? Are you close? How old are you? Are you child? Are you old? Okay. O kadar umurumda değil ki. Bu sefer yapacağım. Orb gördüm. This is a Hantu. Başka görev yapabiliyor muyum? Yapamıyorum. Hiçbirisini de yapamadığıma göre. Hadi gidelim. İşaretledim. Kesin bilgi. Let's go. Pentagram da çizmiş. Demon. Ama demon'lık bir şey çıkmıyor ki. At. Atmadı. Elimde kaldı. Yay!
I've prepared some jobs for you.
Aa, kemik arayacaktım ben. Kemik bulamadım. Ama çok fotoğraf çektim. <gasps> Wow. Çok para kazandım. Let's go. Ha. Selamun aleyküm. Yürüyemiyorum buraya girince ben. Hehehe. Yeah boy. Ha, buldum, kafatası burada. O kadar, başka hiçbir şey bulmadım. Ben bir sürü şey aradım. Kutu mutu bir şeyler. Hepsini, hiçbirini bulamadım. Hepsinizin hiçbirisini bulamadım. Tamam.